Üf. Edoğlu ben çok seviyorum. Aynen ağır sağlamda SPD'nin zemini yok, şeyin var. LA konun. Karıştırma. Kilo alamıyor musun? Böyle adamları izleyeceksin işte. Bu adam her gün kaç bin kalori alıyor hayatta kalmak için.
And this cat, guess what his name is?
Tüysüz kedi.
The cat's name is Arnold.
Bu adamın gençlik halini gördünüz mü siz? Paramparça lime lime, yemin ederim. Bir yemeklerine bakacağım ben. Ne yiyorsun lan? Of. Şu siyah şeyler ne? Şimdi bu adamın hantal olduğunu falan düşünüyorsunuz. Bu adam var ya, sizi yüzmede, koşuda, her şeyde tokatlar. Bu adam tam bir atlet. Böyle durduğuna bakmayın suratına. Bu kuru fasulye, bu büyük ihtimal Meksika fasulyesi diyeceğim de. Yurt dışında bu çok var. Kahvaltılarda falan böyle şeyler kombinliyorlar. Bizim kültürümüze ters. Siz bunu görüp özenmeyin. Bizde böyle bir şey olmaz. Barbunya.
I would say this, just this breakfast alone, about 1,500, 1,700 calories, I reckon. So that's meal one, 1,700 calories.
You have to bear in mind everything's been done in
Let's call it 2,000 calories with like the orange juice and the coffee with the honey in and whatever else.
Ve fark ettiyseniz sabah çok erken kalkıyor. Çünkü geç kalkarsa zaten en az 2 öğün kaçıracak. Kilo almak isteyen biri 12'de kalkıyorsa unutsun o işi.
It's just gone 7 a.m. So we've got 4 bacon, 4 sausage, 2 black pudding, beans, tomatoes, 2 eggs, and 4 pieces
Bu adam hep bu adam ne sıçıyordur şey geliyor. Bu adamlar kendim de dahil hani böyle çok yiyen. Ben şu an çok yemiyorum da çok yediğimde. Eğer bunun antisini de alıyorsan proteinin dengeli bir hormonal yapım varsa tek parça halinde bayağı büyük sıçıyorsun. Ayıptır söylemesi. Tuvalet tıkanıklığı konusunda sıkıntı oluyor. Genelde tek parça olması önemli dışkının zaten. Tek parça ve Yani böyle 25-30 santim olmuşluğu abartı gelecek size, yemin ederim. Şaka değil bunlar. Eğer dışkınız böyle 3-4 parça yeşilimsi ise yani çok iyi beslenmiyorsunuz. Bak bu konuda ciddiyim. O tek parça çıkardığınız zaman zaten antrenman performansınız da artıyor.
Of fried bread.
40 santim de oluyor. Çünkü bağırsaklar... Ben de yemek yiyorum oğlum, benim midem bulanmıyor. Götle alakası yok. Bağırsaklar zaten sence 40 santimden kısa mı? 3 günde bir dışkılıyorsan yani nasıl bir insansın oğlum? 3 günde bir büyük abdest çıkılır mı? Hiç yemek yemiyor mu? Su içmiyor mu? Bak bu arada bu büyük abdest çıkmak gerçekten çok önemli. Ben ölçmüyorum ama yani görünce ne olduğu belli zaten. Tuvalet kaç kere defa tıkandı. Ve biraz kas katı oluyor. Kolay parçalanmıyor. Bunları anlattığım için özür dilerim ama bu da sağlıktır yani. Bunu insan nasıl idrara çıktığını, dışkıladığını bilmesi lazım. Özellikle kilo verirken idrara çıkma sıklığı. O senin mesela definasyonda ne bileyim insanlar su tüketimini, tuzu arttırır, daha çok idrara çıkar. Su atıcı kullanır mesela. Günde 20-25 defa idrara çıkar. Bunlar hani böyle götten sallama şeyler değil bu arada. Dışkı tipi, rengi, kıvamı, dokunuyorsun içine giriyor mu? Bunlar hep şeyi gösterir. Senin içeride hormonların, organlar ne alemde yani. Bunlar mide bulandırıcı şeyler değil. Ya benim midem bulanmıyor. Yarın öbür gün doktora gittiğinde bu konuda bir sıkıntı yaşadığında doktor bunu soracak zaten sana. Günde kaç defa sıçmalıyız? Eğer yani kilo almaya çalışan biri ya her gün bir çıksın ya. Bir çıksın şöyle bir 10-15 dakika diyorum. Bir 5-10 dakika. Ve çok önemli bir şey diyeceğim. Şu an benim oturduğum evde Alaturka tuvalet var. Bak çok güzel konu açıldı. Bu benim uzmanlık alanım çünkü. Maalesef artık hepinizin evinde klozet var. Mümkünse bu da olur. Yapabiliyorsanız Alaturka'da yapın. Benim eskiden Toki'de oturduğum ev kötüydü. Klozete ben ıslak mendil atmıştım. Ayıptır söylemesi, o zamanlar bilmiyordum. Buna ıslak mendil attım, tıkandı. Annem geldi, kaynar su, her şeyi döküyor. Açılmadı yani, ne yaptıysam. Islak mendil ama. Alaturka'da buna sakın peçete atmayın. Ama bunun oturma mekaniği, vücudunuzun pozisyonu acayip sağlıklı. Zaten bu doğalı budur zaten. Geçmişte tuvalet yokken hayvanlar, kedi, köpek. Alaturka kalf geliştirir mi? Alaturka kalf değil de mobiliteni bayağı geliştirir. Mesela bu da öyle. Ayakları şuraya koyacaksın. Yapabiliyorsanız ama %99'unuzun evinde %99 yüksek oldu, %95 klozet kullanıyor. Alaturka basur yapıyor. Saçmalama be.
Hemen bakıyorum iddiana. Al. O çocuğu bulun. Kim o? O piçi bulun. Özür dilerim. Bu Kolpaçino'dan replik o yüzden. Modern tuvaletler hemoroid. Kanka klozet her türlü zararlı ya. Sırf yani. Beni burada sinirlendirme. Ben bu konunun her türlü kursuna gittim yani. Adam ol. <clears throat> Yok, benim araştırdığım bir konu. Bak gerçekten ben böyle şeylere takıntılı bir insanım. Küçükken de hep Alaturka'da yaptım zaten. Ben klozette rahat edemiyorum. Klozette bir de milletle aynı yere oturuyorsunuz. Üf, ne iğrenç insanlar geliyordur. Kendi evinizin dışında umumi tuvaletlerde. Pis bir konuya girdik ya. Klozeti kırıyorum şu an. Klozeti ayakta kullanmak. Heh, o da olur. Et ete değmeden. Saçını nerede örüyorsun? Kendim örüyorum oğlum. Her ay param vereceğim. Kendi evi dışında evet ya. İlk defa gittiğiniz misafirlikte çok samimi değilsiniz. Gittiniz. Üf, leş gibi koktu. Ardınızdan da ev sahibi girecek eve. Yaşamış vardır bunu kesinlikle. Klozete nasıl alaturka gibi sıçılıyor? Oturmayacaksın işte. Tam orada şey bırakacaksın. Bacaklar da şey. Ama çok yorucu bu. Dur şu adamın ne yediğine bir bakalım. Bok o tuvalette kalır. İneklerle bile sıçmışlığım var. Bugün de ismini vermeyeyim. Şu an yayında bir arkadaşım. İsmini verirsem kızabilir. Oturuyoruz, yemek yiyoruz. Dedi ki ben bir şey yaptım. Ben de diyorum ne yaptın? Diyor ki osurdum ama sıçtım diyor. İshalmiş. İshal olduğunu anlamamış. İz kaldı arkasına, sonra bayağı sıkıntı yaşadık. Ben yaşamadım. Ben eğlendim durumdan da.
All cooked in
İsmini vermeyeyim, şu an yayında izliyordur belki. Başımıza bela almayalım.
butter,
Sadık değil lan. Sadık olsa söylerim oğlum.
full of good, nutritious deliciousness.
Oğlum bir tek Sadık mı benim arkadaşım?
And just so people understand how big this breakfast is, that is a normal size plate, so that is pretty much, I mean, I've got big hands, so that is the size of my hand. And that is an Eddie Hall plate, which is basically a serving dish.
It's a tray. So my wife, the last
Yahya diyen var. İkinci önüne bakacağım. Şunu ye ye.
vitamin Z, vitamin W and X.
Bir ısır şunu.
With lights, those are the
Benden çalmış bu hızlı çekimi.
memories I still remember.
Right, Max, let's go. Come on.
Tövbe estağfurullah, bu nasıl kedi?
Ray. Don't worry about it.
Kur'an yurtan kız gibi vallahi. Bunun neyini seviyorsunuz lan bunun?
What's this here? Raisins. And then last but not least, oh yeah. Go on.
10 numara 5 yıldız bir öğün.
Go on.
Bu arada.
Oh, can't have porridge without a little splash
Bende Norveç kedisi var. Bin basar buna tatlılık olarak.
of Nutella. You're not having anything, Arnold. Just taking Max to school.
Bu arada yayına geç gelenler bayağı güzel muhabbetler kaçırdı.
Back, it's just on 9 a.m.
Yayın tekrarı da abonelere özel. Burada çünkü ben zamanımı ayırıyorum yani size.
Second breakfast. And this is 100 gram of oats with full fat milk, sultanas, raisins, honey, and a little jar of Nutella, a couple of kiwis, a banana, a bag of 70 gram of beef jerky,
Burada gidip yani başka şeyler de yapabilirim lütfen. Saygıya saygı. Shaker güzel. Laktozsuz süt. Bu ne lan? 8x Whey. Iso Whey bizde, bizimkinin gibi Iso Whey. Bu ne? Bu şey değil mi? Kurutulmuş et. Çok güzel bu ya.
and then I'll finish with 4 scoops of pure protein.
Keşke Türkiye'de olsa da insanlar yiyebilse kurutulmuş et. Yayın tekrarını kapatarak ayıp ettin.
I'm going to say, I mean, I wasn't typing that up in my head.
Hayır.
I'm going to say another 1,400 calories there for second breakfast. So we're on meal 2. It is now just coming up to 9:30, and I've eaten over 3,000 calories by 9:30. And that will then take me to another nap.
Türkiye'de var ama çok pahalı, evet. Bunu zaten... Lan git. Ne yiyor? Oh, önünüze böyle gelse siz de yersiniz. Bu ne?
You got the mayo, babe? So I was just looking at it thinking something's missing.
Bir ye, nasıl yiyorsun merak ettim.
Ribeye steak, and then the vegetables are what? 50 calories?
Üf, güzel yiyor ha.
And about a quarter of a tub of mayonnaise. But a splash. A splash. Little Maximus is home from school. Oh, this is not going down fast.
Bunun şey mi yiyor?
Well, I'll get it down, don't you worry.
Sandviç. Oha, 10.000 kalori oldu.
I was looking for a compliment then.
Geğireceğim baba.
Oh.
Oh, I've had blokes hit me softer than that.
Böyle olmak ister misin? Şöyle istemem. Hemen oldum ya zaten. Böyle yaşamak çok yorucu ya. Yani harbiden çok zor. 10.000 kalori aldı. Bak saat daha güneş var yani. Yorucu olmasa demiş. Yorucu olmasa herkes ister tabii de. Çocuğu çok şımarık. Bu döver bu çocuğunu ha.
Ah, what's for tea?
Neden bu kadar çok kalori alıyor? Çünkü büyük kalması lazım.
Sorry, we call it tea in the north of England.
Strongman oğlum adam. Bir de fark ettiyseniz hiç sıvı kalori almadı henüz. Bence akşam alacak. Öyle bir şey bekliyorum.
We call tea. You know, we call dinner tea. Evening meal we call tea.
Çocuğu zihinsel hasta. Lan yok öyle bir şey, sallama.
What's for dinner, darling? Spag bowl. More pasta.
Ben şu an 1600 kalori alıyorum, şaka gibi. Ege Fitness'ın diyetini yapıyorum. O da 1500 alıyor. Bu ne yiyor lan? Aa iyi bitiremedi. Meyvesini de yedi.
So I'm going to head to the gym now. I've got one bottle of Lucozade and an apple to get through.
He, otistik mi çocuğu, pardon. Babasını dövüp duruyor zaten. İdmanı yaptı. İdmandan sonra idmandan sonra yas merak ediyorum. Yalnız shaker çok iyiymiş lan. Bu hangi marka? Çok iyi.
Right, here we go. Jesus Christ, man. Half a kilo of pasta, half a kilo of mincemeat. I reckon it's about 2,000 calories. Is that what I used to eat? And then a full garlic bread.
Ulan.
And the cat has made a return for a change.
Fark ettiyseniz esnek bir diyet yapıyor. Full pilav şey yapmıyor.
Spag ball. Here we go. Arnold, Jesus, knocks everything.
Oğlum kedi ne lan öyle?
This is doing that really nice. That is right.
Maşallah diyorum. Ben şu an kilo veriyorum ya. Ben 110 kilodan düştüm. Düşmeye çalışıyorum daha doğrusu. Büyümek kolay. Kilo almak kolay daha doğrusu. Şu an hem kendimi aç bırakıyorum böyle. Her şeyi canım nasıl çekiyor var ya.